Merhabalar arkadaşlar. Uzun süredir beklediğimiz kayağımızın denge aparatları bugün elimize ulaştı. Hem kutu açılımını hem de montajını Ari arkadaşımızla beraber gerçekleştireceğiz. Evet, kutu açılımını yapıyoruz. İki rengi mevcut. Gri ve e, yeşil. Gray ve green. E, ellerinde bulunmadığı için stoklarda gri talep etmiştik ancak bulamadık. Bu yüzden elimize yeşil geldi. Bakalım nasıl bir renk çıkacak göreceğiz. Ağırlık olarak iki nokta on bir kilogrammış ve şişme e, denge aparatları. Zaten bunların hepsini ayrı ayrı göstereceğiz. Evet, bu şekilde iki tane şişme yastığımız bulunuyor. Bir tanesini açtık, diğerini de açalım. Gördüğünüz üzere burada yine hava kaçırmayı önle-, önleyen bir sistem bulunan kısmı ve şişirdiğimiz alan bulunuyor. Bu şekilde muhtemelen tamamını açıp havayı kolay şekilde boşaltıyoruz. Şişirirken de alttaki tıpayı takıp buradan üfleyerek şişireceğiz. Evet. Evet. Bu denge yastıklarının geçtiği çubuklarımız. İki tane çubuk ve bir orta bağlantı hattı. Evet, kutu açılımını gerçekleştirdik. Elimizde iki tane şişme yastık, aynı zamanda iki tane bağlantı borusu ve orta bağlantı hattı. Kayağı tutturmamızı sağlayacak, e, halkalar ve, e, uçlarına koyacağımız kilitler mevcut. Aynı zamanda yama ve yapıştırıcı da olduğunu tahmin ettiğim parçalar göndermişler. Ve bir adet de kullanma manualımız çıktı. Bu da bizim ufaklık Venüs. Bu da bir büyüğü Vega. Arıcım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz? Şu kanomuzun yan e, denge aparatlarını takıyoruz.
Denge aparatlarını takıyoruz.
Kitapçığında üç sekiz matkap ucu dediği için, üç sekiz inç matkap ucu dediği için yaklaşık olarak dokuz buçuk milimetre tekabül ediyor. E, şu anda elimizde olmadığı için iki tane matkap ucu bulduk ama bunların hangi kaç olduğunu da bilmiyoruz. Kumpasımız yok. Birinin dokuz, birinin on olduğunu tahmin ediyoruz. Önce başka bir parçaya delik açarak hangisinin daha uygun olacağına karar vereceğiz.
üç bölü sekiz inç dokuz buçuk milim gibi bir şey yapıyor herhalde.
Evet. Diğer daha kalın verir misin? On Ama bu anca gidiyor, tam gidiyor.
Tamam.
Büyük olanla diyebiliriz. Bunu da böyle kastırınca
Ama onu, onu nasıl sıkacak?
onu kanoya taktıktan sonra onu böyle sıkınca e, şurasında pul var. O bunu çekiyor. Aslında yapı marketlerde alçıpan dübeli diye geçen mantıkla.
Hmm.
Bu şekilde.
Anladım.
Şimdi deforme olmasın çok da.
Okey.
Kalem nereye koyduk ya?
Sadece şuradan bunun hattı nereden gidiyor acaba?
Dur dur bir dakika dur.
Son ona da bakacağız. Şuradan şöyle şey gidiyorsa
Yeri engelliyor mu? Şunu falan.
yok, hiçbir şey engellemiyor.
Yok.
Şu an okey.
Düz değil mi? Tamam. Peki ince matkabı biliriz. Şimdi bu ne? Kamış yüzük. Porselen.
Bu kadar aşağıda.
Tamam.
Tamam mı?
Acelemiz yok. İnce matkapla deneyeceğim. Getirdin mi kırmızıya? Getir kırmızıya dedim, iş buydu. Tamam mıyız?
Tamam.
Bir tanesini deniyorum.
Takalım.
Ay ya.
Ne yapalım, ne yaptım? Tamam, çek onu.
Tam bastırarak ya şey bu. Girmez mi? Evet. Şunu mesafeye çıkmadan önce ayarlayalım mı? Şöyle. Heh.
Fark edememiş, çok sıkıştırmış. Diye orta seviye yapmış yandan.